Merhaba arkadaşlar, forever gamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. Ancak bugün Clash Royale'de challenge yapacağız. Evet, Clash Royale'de gözlerimi kapatacağım, bağlayacağım. Yani bakmadan bir deste kurup maç atacağız. Bakalım şu anki destemizden daha iyi desteler kurabilecek miyiz? <laughs> E, yeni sandıklar falan açmadığımdan dolayı efsanevi kartlarım fazla yok. Bir tane e, şeyim vardı. Neyim vardı? Mezarlığım, bir tane de elektron vardı benim. Bir tane deste var şu anda, bu destem var. E, çok efsanevi bir deste değil ama içinde tek sevdiğim şey şu dev iskeletle klon e, şeysini kombolayınca çok efsane bir şey oluyor. Hatta ve hatta dev iskelet, ayna ve klon kullanırsanız çok manyak bir şey oluyor. İskeletle aynayı mesela atarsanız ve eğer onun kalesine kadar giderse ve o ikisini klonlarsanız dört tane dev iskelet aynı anda bombasını patlatırsa bitti. Efsane oluyor. Birkaç kere yaptım, mükemmel oluyor ve çok rahatlatıcı oluyor. Her neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. sekiz kere gözlerimizi kapatacağız. Hatta bakmayacağım ben. sekiz kere kart seçeceğiz. Bastım. Oo, prens geldi. Prensi seviyorum. Prensi bire koyalım. Oo, yavru ejderha. Güzel. Yavru ejderhayı da ikiye koyalım. Devam, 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 devam. Bazen tutturamıyorum, tıklayamıyorum. Tıkladım, geldi mi? Geldi. İskeletler. Ya keşke iskelet ordusu gelseydi ya. İskelet ordusu daha güzel. Devam, devam. Sen. Cadı güzel, cadı da güzel. Ama sıkıntı, şöyle bir sıkıntı var. Hiç bu desteğiyle kazanabileceğimizi düşünmüyorum. Dört tane güzel bir şey gelmezse. Şu. Dev iskelet. Yay, en azından tanklayacak bir şeyimiz var. Güzel. Mega dal kavuk. Pek sevmiyorum ama güzel. Son iki tane. İskelet ordusu. Yay. İskelet ordusunu çok severim ama zaten iskeletlerim var. Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Sen. Barbarlar. Hmm. Hmm. Destemiz bu. Bir tane bile efsanevimiz yok. Efsanevi kartlar neredeydi? Ee, bir tanesi en altta neredeyse. Bir tanesi de en altın biraz daha üstünde. Yani ben şey oynayacağım, daha mantıklı olur. Turnuvaya girdim bir tane. Turnuva oynamamız daha mantıklı olur diye düşündüm bu desteğiyle. Destemizi seçtik değil mi? Seçtik. <clears throat> Hadi oynayalım. Savaş. Hadi bana güzel bir şeyler ver. Ee, neyle başlayabiliriz? İskeletler var. Ba- başladık. Oh shit. Dur kardeşim ya. Bir dur be. Şöyle. <coughs> Yanlış şey, cadı koyacaktım. Yanlışlıkla yavru ejderhayı koydum. Fuck. Cadıyı koymak istiyordum ya. Neyse, şimdi barbarlarla saldırabiliriz. Keşke birazcık da ortaya koysaydım. Her neyse, koşuyorlar. Bak, güzel bir saldırı yapıyoruz şu anda.
Oo, onu nasıl durdurabiliriz? Bunu durdururuz. Şşş, buna vur, buna vur. Oh, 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 oh. Çok yakında, çok yakında. O, o benim kuleme saldırsaydı ölmüştük. Baya güzel bir damage attık he. Beğendim. Şimdi seni göndereyim. Onu orada oyaladık az bir şey. En iyisi cadı gelir buraya. En iyi cadı. Göm cadıya bebeğim. Sonra buradan da iskelet ordusu. Onların ağzına vurduk mu? Bum. Çok güzel. Hmm. Bu, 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 bana vur, bana vur, bana vur, bana. Oh, güzel. Tamam, bunu da şey yaptık. Güzel. Biz, biz bayağı bir damage attık hem sağa hem sola. Çok iyi abi. Çok güzel damage attık biz. Şimdi ben sağdan prens keşke göndermeseydim. Keşke göndermeseydim. Keşke göndermeseydim. Oh shit. I fucked up so bad. O benim bir kulemi aldı. Ben de onun bir kulesini aldım. Ee, bir sıkıntı var. Ama şöyle düşünün, şöyle düşünün. Ben onun diğer kulesinin yedi yüz canına bıraktım. <clears throat> Birazcık boğazım ağrıyor ya. O tahminimce ben kazanırım bunu. Hadi hop, şunu şuraya koyduk mu? Ve o el efsanevi kartları aldık. Yavru yavru kurtumuzla, yavru ejderhamızla da onları aldık. Buradan prensi gömdük. O selam. Aa, keşke koymasaydım. Hadi bunu öldürmem lazım. Aa güzel, oradaki yeri aldık. Prensi durduramadı. İskelet ordumla onu durdurabilirim. Şöyle iskelet ordum. Bu büyük şeyin, ejderhanın en sıkıntılı şeysi iskelet ordusu. En sıkıntı şeylerinden bir tanesi iskelet ordusu. Şimdi şuraya şunu, şuraya şunu. Full defans, full defans. O neydi lan? Mükemmel tomruk. Nice. Çok iyi bir tomruktu. Tebrik ediyorum. Bunu bunu rahat aldık ya. Bunu bunu rahat aldık. Hiçbir şey yapamadı lan. Oha. Güzel desteğiymiş. Yalnız ben böyle saldırırsam ağzına vururum o adamın ha. Baksanıza, oha. Deli gibi saldırıyorum. Yemin ediyorum deli gibi saldırıyorum. Vallahi deli gibi saldırıyorum. Saniyeler içinde eritirim lan ben bunu. Derken tomruk attı. Eritirim hadi hadi beş saniyede üç kupa. beş saniyede üç kupa hadi. Aa, alamadık, seksen can. seksen can ya, seksen can. Bir tane daha bu desteğiyle maç atmak istiyorum. Kör desteğimizde maç atmak istiyorum bir tane daha. Klasik mücadele. Clash Kid üç. Ee, şimdi. Bakalım ne nasıl başlayacak o. Önemli olan o. Az önceki tur hiç dev iskelet kullanmadık ya. Hiç gerek duymadık. Ben şöyle bir cadı gömeyim şuraya. Oo, Pekka'sı var. Tamam, Pekka'sını durdururuz. Büyük Pekka. Büyük Pekka'sına dev iskeletle bir saldırı yapabiliriz. Eee... Bunlar şunları göndersem. Pekala. A- adam eritti. Adam eritti. Şöyle bunları durduruyoruz.
Şuraya bir de dal kavuk koymak istiyorum çünkü o Pekka ölmeyebilir. Evet, tahmin ettiğim gibi Pekka'yı öldürün. Pekka çok vuruyor çünkü. Pekka'lara ölüm. Pekka'ları sevmiyoruz arkadaşlar. Hiç kimse Pekka sevmez. Pekka sevenleri ben de <laughs> sevmiyorum. Oha, bir, bir anda öldü. Şimdi yavru ejderhamız onu alamadı ve benim iksirim yok. Çok güzel. Çok güzel. Şunları koy çabuk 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 çabuk. Güzel. Bunları önden gönder. Bunu kazanabiliriz. Ya o sıkıntı. O, o varsa kazanamayız. O çok sıkıntı. O atıcı onları bayağı bir counterladı. İskelet ordusu atamayız ona karşı. Cadı daha mantıklı olur. Cadıyı da fena vuruyor ki. Cadıyı da tutamıyor. Cadıyla da tutamıyoruz. Onu alır yani. Mega, mega dal kavuk en mantıklısı olur. Başka seçenek yok yani zaten. Şu balta fırlatıp geri gelen var ya, nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum ondan var ya. Oh shit. Çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Onu aldı ya. Ya sırf sırf şu arkadaki fırlatıp geri alan şey var ya, onun yüzünden iskeletlerimi atamadım. İskeletlerimi atamadığımdan dolayı e, savunamadım orayı. Savunur ki burayı ya. Salak değil adam. Bunu kaybettim ben. Ben hiçbir şey yapamıyorum bu desteğe karşı. Bu desteğiyle hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum abi. Ne savunabiliyorum ne saldırabiliyorum. Baksana tüm iskelet ordusunu sömürüyor şerefsiz. Yani belki bir şansım olabilir demek istiyorum da olmuyor. Yok yani, baksanıza nasıl vuruyor. Git gibi vuruyor. Hiçbir şey. Onu da aldı. O alamadı ama alacak. iki bin beş yüz canı on saniyede eritebilir miyiz? on saniyede iki bin beş yüz canı eritemeyiz. O yüzden bunu kaybettik anlamına geliyor. Fuck this shit. Tamam, bir deste daha kurmak istiyorum. İkinci destemizi kuralım. Hadi. Güzel şeyler var. Güzel şeyler var. Sen. Yıldırım. Hı, tamam. İn... Şöyle yapayım bu sefer. Bombacı mı? Bombacı mı? Bombacı ne ya? Sen. Minyonlar. Okey. Minyonlar güzeldir. Sen. Tutamadım. Balona gelecekmiştim tam. Ya balona gelecekti ya ateş topuna gelecekti ya mezarlık ya oktu. Tutturamamışım. Tam ortasına tıklamışım. Sen. X Y'ye. Hmm, X Y'yi güzel kullanırsak işimize yarayabilir. Sen. Oo, büyücü. Büyücüyü seviyorum. Büyücü tam bir şerefsiz kartı. En şerefsiz kart büyücü. Sen. Hmm, kulübe. Çok sıkıntılı bir deste bu yalnız. Adam akıllı saldırı şeyimiz yok. Bir X Y'yi saldırı şeyi sayılır. Bilmiyorum, çok fazla saldırı şeyimiz yok.
Ne kartlarda belki bir şey gelir. Kasırga ne ya? Golem gelseydi. Niye kasırga? Niye golem değil? Son şey efsanevi bir kart gelsin ya. Mezarlık falan işime yarayabilir. Mezarlık burada bir yerde olması lazım. Şu. Yemin ediyorum tutturdum. Yemin ediyorum size bakmadım biliyor musunuz? Hani önceki tur bakmıştım ya efsanevilerin nerede olduğuna. Öyle bir mantık yürüttüm, yemin ediyorum mezarlık çıktı. Çok iyiyim ya. <laughs> Barbarların yerine koyduk. Hadi bir de bu desteğiyle maç atalım. İki tane maç atalım. İkisini de kazanırsak güzel olur. İkisini de kaybedersek bu turnuvayı kaybediyoruz. Şuraya bir kulüp koymak istiyorum. Kulüp, kulübe, kulübe, kulüp değil, kulübe koymak istiyorum. Kulübeler oradan saldırsın. Kulübeler oradan saldırırken, ha saldıramadı kulübe. Olsun, ölmedi. Sıkıntı yok. Şuradan da bir X'yi gömeceğiz. X'yi gömdüğümüzde de inşallah durduramaz. İnşallah durduramaz. İnşallah durduramaz. Durduramaz, durduramaz. Durduramaz. Bak. Kasırgam var. Ne oldu oğlum? Çok sinir bozucu bir şey şu X'ye ya. Durduramayınca çok fazla can, can vuruyor. Çok sinir bozucu bir şey. Baksanıza nasıl vuruyor. Ben sinirlendim lan. Lan dur. Çok sinir bozucu bir şey. Yemin ediyorum ben sinirlendim. Şöyle. Eyvallah bana bravo dedin. Ağla. Ağla amuk. <laughs> Bunu kazanırız. Onları durdururuz. Sıkıntı yok. Şuradan büyücü gönderelim. Şuradan kulübe. İksir şeysi var. Ha! İksir toplayıcı kullanan var mı lan? Ben kullanan fazla görmüyorum. Ve kullanmıyorum. Oraya da güzel damage attık. Yine X yayını kullanacağım. Bu sefer de şuradan kullanacağım. Şu yaylılar geçsin. Oklular geçsin. Şuraya koyacağım ben bunu. Ha, sen oraya at onu. Ha. Şuradan bombacıyı koyacağım ki bir şey gelirse durduralım. Hiçbir şey yapamıyor ya. Abi hiçbir şey yapamıyor. Kartı yok. Yazık. Baksana ya. Çocuğun X, X'in durduracak kartı yok. Kasırgayla onu çek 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 ortaya, çek ortaya, çek ortaya. Ne oldu? <laughs> Tam şerefsiz gibi hissediyorum kendimi. Şimdi ise tek yapmamız gereken savunmak yani. Bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Kazandık yani bunu. Bir tek şimdi şundan nereye atacağız? Şuraya, şuradan aa, çok yakın ya. Şöyle yapayım mı? Bom bom bom. Hepsine vurduk. Şunu da şuraya. Bu, bu, bu rahat, easy. Easy win oldu bu bizim için. Ateş topu atıp atıp kazanacağını zannediyor galiba arkadaş. Şurada bir şundan koysak.
Ee, ve sanırsam bitti yani. Baksana me me mezarlığım mezarlığım öldürdü. Me mezarlığım bitirdi. Mezarlık bitirdi. Mükemmel. üç üç taç. üç tane taç aldık. Çok güzel ve taç sandığımız ne durumda? Taç sandığımız bir tane daha kupaya ta şeye ihtiyacımız var. Taça ihtiyacımız var. Hadi bunu da kazanalım. Güzel desteymiş. Beğendim aslında, işe yarıyor deste ama karşındaki kişiye bağlı. Karşındaki kişi counterlıyor sizi bayağı ağır bir şekilde, sıkıntı var. Şuraya şunu koy. Hızlı oynadın. Hmm. Kasırga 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 kasırga. Şimdi ben de bir büyücü göndereceğim. Benim desteme karşı büyücüsü olması çok sıkıntı. Çünkü büyücüyle tek atabileceği bir sürü kartım var. Hayır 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 hayır. Of, çok vurdu. Çok vurdu. Şöyle X yerine koyacağım. Başka şansım yok. Ne kartları var bakalım. Ya ondan olmasın ya. Hadi durdurabilirim, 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 durdurabilirim. Biraz daha vur. Ya of. Neyse tamam. No problem. No problem. Yine iyi damage attık. Hala da atıyoruz. Bombacıyla orayı, orayı durdururuz. Bombacı bayağı vuruyor ha. Bayağı iyi vuruyor bombacı. Bu sefer de bu tarafına koyalım Goblin kulübümüzü. Bunu da kazanırız diye tahmin ediyorum eğer iyi oynarsak. Destesi yani birazcık counterlıyor gibi. Bilmiyorum, bir şey de demek istemiyorum. Ateş topu atacak birazdan, o yüzden şuradan koymak istiyorum büyücüyü. Ateş topu atacağını bildiğimden dolayı. Büyücüme gelmemesi, gelmemesi için. Yine mezarlık koyacağım. Nereye attı ateş topunu? Arkaya attı. Güzel. Arkaya atması bizim işimize yaradı. Ama şeyleri varmış. Minyonları var. Minyonları sevmiyorum. Minyonların şerefsiz minyonlar. Bende de varlar ama olsun. Ben de minyon koyayım. Ondan sonra sizi şuraya şöyle çekeyim. Temiz. Çok güzel. Bombacı mülayimi de şuraya koyalım. Ve şuraya da X yayını koyarsak hiçbir şey yaptırmayacağız ona. X'e hızlı ol, X'e hızlı ol, X'e hızlı ol. Çabuk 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 yıldırım. Hadi. İyi olmadı. Denedim. Çok ağır denedim arkadaşlar. Olmadı. Hayır, hayır, hayır. O yapamazsın onu. Şerefsize bak ya. Tanklayacak bir şeyim olmadığından dolayı direkt koydum şeyi ama mezarlığı pek bir işe yaramadı. Hatta hiçbir işe yaramadı. Hmm.
Hmm, bunu şu anda kaybediyorum. Şu, şu anda şu anda kaybediyorum. Şu anda ağır kaybediyorum. Hop patladı. Aa patlamadı da. Bitti ya. Hadi. Yıldırım da yetmez ki. Fuck you. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Clash Royale istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.